Şu her seferinde böyle hayat okulu okudum diyen böyle 10-15 yaşça büyük insanlar etrafınızda sizlere şaşeronluk yapıyor ya, sizlere böyle sanattan, spordan böyle vazgeçiriyor. Sürekli böyle girişimcilikle uğraşmak istiyorsunuz, laf söylüyor. Bırak bu işleri, başımıza icat çıkarma. Network marketingle uğraşıyorsun, hep üsttekiler kazanıyor falan diyor. Sporla uğraşıyorsun, işte senden önce şampiyonlar var, sana mı kaldı falan diyor. İşte sanatla uğraşıyorsun, senin sanatla ne işin olur falan filan. Ve bunu söylerken insanlar sürekli sana hayat okulu okuduğunu ve sürekli böyle seni vazgeçirmek için elinden geleni yapıyor. Aşağıya çekiyor. Bu insanlardan kurtulun arkadaşlar. Aileniz bile olsa çıkarın atın hayatınıza. Ya konuşmayın böyle insanlarla, gerek yok. İnsanın can bağı lazım, kan bağı değil. Senin yukarı çıkmanı istemeyen aile bireyinden sana ne hayır gelebilir ki? Sen onu dinlediğin sürece onun gibi olacaksın. Sen onun fikirleri doğrultusunda gideceğin dediğin sürece gidemeyeceksin onun fikirleri doğrultusunda. Sana önerebileceği maksimum şey memuriyetin ötesinde bir şey değildir. Onun zihniyeti iki tipli çalışır. Ya asgari ücret alırsın ya memur maaşı. Bitti. Onun IQ seviyesi o kadar. Onun zekası o kadar. Daha ötesi yok. Ne zaman ki sen deneme yanılma süreci peşine koşturacaksın, başarısızlıklarından almış olduğun tecrübeyle başarıya vardığın noktayı göreceksin. Bu sefer sana diyecek ki o işlerde para yok dedikleri konu benim oğlum evladım da bu işlerden iyi para kazanıyor olacak. Veyahut şunu diyecek sana, hep üsttekiler çok kazanıyor falan, değil mi? Hani sana söyleyecek bunu, başkasına değil. Önceden seni başkasına örnek gösteriyordu. Bu sefer senin başkasına örnek gösterecek. Benim kankam, benim arkadaşım da bu işlerde evini arabasını aldı. Benim evladım da bu işlerde iyi yerlere geldi. Benim yeğenim de bu işlerde güzel yerlere geldi falan. Ve bunu dediği noktada senin zihninde şu canlanıyor ister istemez. İşe ilk başladığın zamanlar. Ulan seni vazgeçirmek için elinden geleni yapıyordu. Unuttunuz mu? Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda insan meclisi böyle toplum içerisinde sizi nasıl itin götüne soktuklarını. Sen girişimcilikle uğraştığın zaman sana ya bizimki de salak salak şeylerle uğraşıyor işte kaç bin defa söyledik gir bir fabrikanın içerisinde dur, başka bir hiçbir işe bulaşma dedik ama bu gidiyor kazandığı parayı küçük küçük yatırımlar yapıyor, kendi işini kurmaya çalışıyor falan gibi startuplarını eleştiriyor seni. Senin YouTube'da zaman harcayıp ekipman aldığın, kanal büyütmeye çalıştığın işleri eleştiriyor. Senin Instagram'da takipçi büyütmek için düzenli Bookstagram olduğun sayfalarını eleştiriyor. Bırak bu işleri, boş işler falan diyor. Hiçbir iş boş iş değildir. Düzenli ve istikrarlı bir şekilde sen bir şey ürettiğin zaman o karşı tarafta bir talep, bir kitle büyüyecektir illaki. Ama ve lakin insanlar bunu göremiyorlar. Bunu göremedikleri için de dolayısıyla kendisi kıt düşüncesiyle seni de kıt düşünceye çekmiş oluyor. Yani senden istediği şey şu.
Oğlum evladım asgari ücret dışında hiçbir şey yapma. Yapacaksan da KPSS çalış. Atanamıyorum deme. Belki bir gün atanırsın. 10 yıl geçer, 20 yıl geçer. Allah hakkında bir bildiği vardır senin. Hakkında güzel şeyler yazacaksan çalışmaya devam et oğlum evladım. Çalışmaya devam et evladım falan. Ve seni içine sürüklediği dünya senin tutkuyla peşine koştuğun bir dünya değil. Tutkuyla peşine düştüğün bir öğretmenlik dünyası olmuş olsa sen zaten öğretmenliğini YouTube'da da yaparsın. Öğretme aşkını başka alanlarda da yaparsın. Ama onun derdi öğretmenlikte 3-5 ay tatil var evladım. Git öğretmen ol. Memur ol. Salla aş, salla baş al maaş. Bu. Seni çok maaş alman için doktor olmaya sevk ediyor. Doktorlukta çok maaş var evladım, doktor ol falan. Senin zekan yüksek bir tutumdaysa, iyi bir zekan varsa sen bunu ruhun nereye yönelmek istiyorsa, doktorluğa yönelmek istiyorsa doktorluğa yönelten. Ama ve lakin para için meslek icra etme. Eğer para kazanmak için meslek icra edeceksen git girişimci ol. Bir şeyler sat, paranı al. Memuriyet para kazanmak için yapılmaz. Sen dişini tırnağına takıp emek verdiğin için devlet de senin karşılığını verir. Hakkını verir. Az veya fazla. O politik konuya giriyor. Demek istediğim şey. Konu memur maaşı değil. Yani demek istediğim şey memuriyet maaş için yapılmaz. Topluma faydalı olmak için yapılır. Topluma faydalı olmak için çalışılır. Bilmem anlatabildim. Ülkemizi korumak için asker oluruz, kolluk kuvvetleri oluruz, polis oluruz. Eğitimi için öğretmen oluruz, sağlığı için doktor oluruz gibi gibi şeyler. Yani bir sıkıntıyı çözmek için ona gönlünü koyar, o yolda gider. Adanmışlık meselesi. Ama ve lakin senin zihniyetinde finansal özgürlük, senin zihniyetinde sağlam paralar kazanıp bir şeyler inşa edip franchise kurmak gibi bir düşüncen varsa kartopu gibi küçükten başlayarak işini büyütüp kazandığınla daha başka büyük bir iş kurup, kazandığınla daha başka büyük bir iş kurup Elon Musk gibi, Jeff Bezos gibi noktaya çekmen lazım işini. Franchise holdingler zinciri kurasıya kadar dünyaya, uzaya roket çıkar, şurasıya kadar noktaya kadar gider. Anlatabildim mi? O yüzden bu hayat okulu okudum diyen geri zekalıları dinlemeyin. Ben hayatımdan çıkardığım için o kadar çok mutluyum ki. Şimdi bana diyorlar ki beni niye aramıyorsun bayramda? İstanbul'a bu kadar gelmişsin, kapımı niye çalmıyorsun? Seninle adam akıllı muhabbet edilmiyor ki, ben senin kapını niye çalayım? Ben sana selam verdiğim zaman sen laf sokuyorsun. Girişimcilik başarısızlıklarla almış olduğun tecrübeyle başarılı olmaya gelinen Pareto ilkesi noktası. Sen biliyor musun Pareto ilkesini? Sen biliyor musun zaman kaldırıcı nedir? Pasif gelir nedir?
Hayatında hiç Pablo ve Bruno Borojat'ın hikayesi izledin mi? Hayatında hiç Eric Worre Profesyonel Ol kitabı okudun mu? Robert Kiyosaki kitabı okudun mu? Randy Gage kimdir tanır mısın? Bilir misin? Senin hayatında girişimciliğe dair bir iş kurma, startup, bir vizyon, bu konular hakkında senin beynin çalıştı mı hiç hayatında? Sen git patrondan izin almaya çalış.